Bu bölümde sClip Paho kütüphanesinin kurulmasını inceleyeceğiz. Buraya kadar yapılan işlemler terminal penceresi üzerinden anlık projeler ya da mesajlaşma gibi kontrollerin sağlanmasını içeriyordu. Python projelerini kullanarak sensör değerlerini yayınlamak veya sensör değerleri üzerinden projeler geliştirmek için sClip Paho kütüphanesinden faydalanılmalıdır. İlgili dokümantasyona bu sayfadan, yani PyPI'nin Paho M Q T T sayfasından ulaşabilirsiniz. Biz önceki uygulamada, şurayı büyütelim. Hatırlarsanız buradan mesaj alıp gönderme işini yapıyorduk. Yani burada doğrudan bir port kontrolü yoktu. Artık bu port kontrolünü sağlayabiliriz. Kütüphaneyi yüklemek için bakın şurada pip install paho M Q T T yazıyor. Biz tabi bunu Python üç üzerinden çalıştırmak için pip üç install paho M Q T T yazıyoruz. Bu işlemden sonra kodları artık Mu Editor üzerinden oluşturup çalıştırabileceğiz. Şimdi bu ilgili sayfada kullanacağımız dokümantasyon, bakın şurada Getting Started kısmında buradaki kod bloğunu alıp kullanabiliriz doğrudan. Üzerinde bazı değişiklikler yapacağız. Bu kütüphane dosyasını yükledik. Gerekli olan uygulamaları. Şimdi bu kütüphaneden kodlar oluşturabiliriz. Mu Editörü açalım. Yeni bir dokümantasyon oluşturalım. Şöyle kodları buraya yapıştırdık. Şimdi kodlar incelenirse öncelikle kütüphane burada dahil ediliyor. Bakın Paho M Q T T Client as M Q T T şeklinde. Buradaki onConnect fonksiyonu isminde bir metot oluşturuluyor. Client subscribe. Şurada bakalım. Bakın şurada client e, subscribe olarak şurada gördüğümüz gibi e, sistem yayını üzerinde erişim sağlayarak buradaki verileri çekebiliyor. Tabii biz buralarda bazı değişiklikler yapacağız. Test yayınına ulaşıyoruz. S Y S slash diyez işareti, hatırlarsanız biz de M Q T T'nin kendi kurduğumuz sunucusunda test yayınına ulaşmak için bu parametreyi kullanmıştık. Broker üzerinde yayınlanacak mesajların görüntülenmesi için kodlarda ufak tefek değişiklikler yapılabilir. Mesela burada bir değişikliğe ihtiyaç duymayabiliriz. Ee, burada ne yapıyor? İşte bağlantıyı kuruyor ve gelen değeri burada string'e çevirip ekrana yazdırıyor bağlantıyı kurduktan sonra.
Yine bakın burada mesaj topic bilgisi var ve payload değeri, o topic üzerinden gelen değerler de bura üzerine yazılıyor. Buradaki client connect metodu sayesinde de hangi sunucuya bağlanacağımızı belirtiyoruz. Biz burada tabi eğer ağdan çalışacaksak M Q T T sunucusu olarak oluşturduğumuz Raspberry Pi'nin I P adresini yazabiliriz. Ya da diyelim ki HiveMQ'ya bağlanmak istiyoruz. HiveMQ'nun adresini yazabiliriz. Bizim mevcutta bir zaten yayınımız vardı. Şimdi bu yayına ulaşmak istersek şurada localhost yazmamız yeterli. Localhost'a bağlanalım. Kendi yayınımızı inceleyelim. Localhost diyelim. Şimdi bunu bir çalıştıralım bakalım. M Q T T bir isminde bir dosya oluşturalım. Bakın buradan verilerin çekildiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi kendi lokal sunucumuza bağlandık ve oradan çeşitli verileri görüyoruz. Biz bunların aynısını zaten komut satırında yazmıştık. Şimdi Python scriptinin de nasıl çalıştığını görüyoruz. Şayet biz bunu HiveMQ üzerinden yapmak istersek de bu durumda şuradaki alanı, şu localhost alanını değiştirmemiz gerekecek. Şunu durduralım. Şimdi burada ufak tefek değişiklikler yapmakta fayda var. Şimdi on mesaj e, isimli fonksiyon üzerinde bakın mesaj payload olarak çekiliyor. Türkçe karakterlerde sorun yaşamamak adına buraya Türkçe karakter seti ekleyebiliriz. U T F sekiz diyebiliriz mesela. Gelen e, kodlarda problem, daha doğrusu gelen mesajlarda problem yaşamamak adına. Buradaki localhost'u da değiştirelim. broker nokta hivemq nokta com diyelim. Buradaki sunucuya bağlanacağız biz, HiveMQ sunucusuna. Hatırlarsanız biz burada bazı e, pub ve sub değerleri göndermiştik. Mesela şöyle baktığımız zaman burada Hello World isminde mesaj göndermiştik Codefined isimli topic'e. O halde topic ismini de değiştirmekte fayda var oradaki mesajlara erişmek ya da mesajları değiştirmek adına. Bu durumda şuradaki subscribe kısmına Codefined şeklinde değiştirelim. Tekrar kontrol edelim. Bizim buradaki yayınımız, evet, Codefined'da topic ismini bu şekilde ayarlamış olduk subscribe olacağımız durumda. Bakın burada da Yine mesaj gönderimi ile ilgili alan var. Publish kısmı diyor. Oraya mesaj göndereceksek de burada gerekli değişiklikleri yapmamız gerekiyor. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Bakalım bağlantı nasıl. Buraya bir bağlantı kuruldu. Biz pub edelim. Pub edeceğimiz, bakın pub ediyoruz. Burada broker hivemq nokta com codefined topic içerisine hello world mesajı gönderiyorum. Bakın anlık olarak topic ismi ve hello world yazısının geldiğini görüyoruz. Şimdi peki broker üzerinden, daha doğrusu broker yayını üzerinden G P I O pinlerinin kontrolünü nasıl sağlayacağız? M Q T T istemcileri broker'a bağlantı sağlarken T C P I P protokolü ile bağlanır. Bunu daha önce belirtmiştik. Bağlantı sağlandıktan sonra istemci broker'a veri gönderebilir ve broker da gerektiğinde istemciye veri gönderebilir. Burada T C P I P bağlantısı bir telefon konuşmasına benzetilebilir. Bir telefon bağlantısı kurulduktan sonra birisinin ismini yazdığımızda ya da birisi sizi aradığınızda bir taraf telefonu kapatana kadar bunun üzerinden konuşulabilir ya da yayın devam edebilir. Bilindiği üzere Python istemcisini kullanarak bir M Q T T broker'ına bağlantı kurmak için istemci nesnesinin connect metodu kullanılmaktaydı. Bu bölümde broker'a bağlanma süreci daha detaylı olarak incelenecek. İstemci ile broker arasındaki iletişimin sürekliliğinin sağlanması için client nesnesi oluşturuluyordu burada. OnConnect metodu oluşturulur. OnMessage metodu oluşturulur. OnConnect metodu oluşturulan client nesnesinin onConnect özelliğine bağlanır. OnMessage metodu oluşturulan client nesnesinin onMessage özelliğine bağlanır. Broker'a bağlanır ve bir döngü başlatılır. İşlem bu şekilde devam eder. Şimdi broker üzerinden verilen komutlarla G P I O on yedi üzerine bağlı L E D'i yakıp söndürme işlemini kontrol edelim. Öncelikle pinout'tan hangi pini kontrol edeceğimize bakalım. Bunu bir tane daha gönderelim. Pinout diyelim. Mesela bakın burada on yedi numaralı pin var, G P I O pini. Diyelim ki biz bunun kontrolünü sağlamak istiyoruz. O halde pinle ilgili işlemler yapmak için şurayı stop diyelim. Burada bir dizi işlem yapmamız gerekecek. Şurayı bir kopyalayalım. Yeni bir uygulama açalım. Bunun adı M Q T T iki olsun. Üzerine ekleyip gidelim. Şimdi burada kütüphane ekleme işlemlerini yapalım. Diyelim ki import R P I nokta G P I O as G P I O. Madem biz G P I O pinlerini kullanacağız, bunları eklememiz gerekli. From time import sleep.
G P I O nokta set warnings false diyoruz. Hataları devre dışı bıraktık. G P I O nokta set mode G P I O nokta B C M dizilimine göre yap diyoruz. Yine son olarak G P I O nokta setup deyip on yedi numaralı pini G P I O nokta out çıkış olarak ayarlamış olduk. Şimdi burada tabii connect with result code diyor. Bunu da artık Türkçe yapalım. Bağlantı durum kodu dedik. Gelen veriyi burada gösterecek string'e çevirip. Bağlantıda şurayı silebiliriz. Subscribe olarak codefine topic'ine bağlanacağız. Burada da publish kısmı vardı hatırlarsanız. Şimdi burada göndereceğimiz işte mesajın türü, yani bakın burada publish edici, edilecek mesajdan bahsediyor. Bununla ilgili işlemler yapacağız. Diyelim ki if str string, yani string'e çevir, gelen mesaj byte olarak gelecek. Msg nokta yani message nokta payload gelen mesaj virgül, bunu da şöyle U T F sekiz Türkçe karakterlerde problem yaşamamak adına Türkçe karaktere çevir. Eşit eşit led yak ise print led yandı diyelim ve G P I O nokta output parantez içerisinde on yedi virgül G P I O nokta high. Yani bu L E D'i yüksek duruma getir dedik. Eğer elif gelen mesaj L E D söndür şeklindeyse o halde bakın şöylece kopyalayabiliriz. Şuradan itibaren. Gelen L E D söndür şeklinde ise L E D söndü yazsın. Türkçe karakter kullanıyoruz tabii, kendi bizim buradaki konsolumuzda görüntüleyeceğiz. Bunu low durumuna getirelim. Evet, şimdi uygulamamızı kontrol edebiliriz. Tabii önce devre bağlantısını oluşturalım. Burada on yedi numaralı G P I O pinle biz devre bağlantısını kuracak şekilde kodları oluşturmuştuk. O halde buradan bir G N D alalım.
Ve G P I O on yedi numaralı pinden buraya bir bağlantı kuralım. Devre bağlantımız temel itibariyle bu şekilde olması gerekiyor. Şunu da siyah yapalım. Evet, şimdi devre bağlantısını kurduk. Kodlarımız hazır. Kodları çalıştırabiliriz. Bakalım bir hata verecek mi? Buna da isim verelim. Burada bir şeyle ilgili yine hata verdi, uzantıyla ilgili. Şurayı kopyalayalım komple. Burada bazen Python dosyaları ile ilgili hata oluşuyor. Biz yine bir kayıt deneyelim. M Q T T'de bizim son dosyamızın adı, P klasörüne gelelim. Evet, bakın geldi. M Q T T iki diyelim. M Q T T led yak diyelim ya da. Çalıştırıyoruz. Burada R P I ile ilgili hata vermiş. Şurası büyük harf olacak. Tekrar çalıştırdık. Bakın bağlantı durum kodu sıfır şeklinde bir kod geldi. Burada çeşitli e, parametreler gelebilir. Biz bağlantı kurum, e, durum kodunu kendimiz yazdık. Bu dönen R C değeri birden altıya, daha doğrusu sıfırdan altıya kadar değer alabilir. sıfır ise bağlantı başarılı. Bir bağlantı reddedildi mesajı. E, yanlış protokol sürümü olabilir. Yine ikinci iki değeri gelirse bağlantı reddedildi, geçersiz müşteri tanımlayıcısı. üç bağlantı reddedildi, sunucu kullanılamıyor. dört bağlantı reddedildi. Hatalı kullanıcı adı veya şifre. Biz burada kullanıcı adı şifre bir kullanmadan doğrudan HiveMQ'nun e, demo yayınına bağlanıyoruz. beş bağlantı reddedildi şeklinde gelirse yetkili değil hatası olacak. Yani geri dönen hata kodlarını söylüyorum. iki yüz elli beş ya da altı değeri gelirse de şu an kullanılamıyor manasına gelmekte. Bununla ilgili yine PyPI'nin kendi sitesine girip buradaki hata kodları ile ilgili parametreleri inceleyebilirsiniz. Şimdi her şey tamam. Benim tabi L E D'im bağlı ancak şu an herhangi bir bağlantı görmüyorum. Buradan bakın pub yayını yapacağım. Bunlar farklı konumlarda, farklı ülkelerdeki cihazlar bile olabilir. Şimdi biz burada tabi Hello World gönderiyorduk ama Hello World'ün herhangi bizim kodumuzda karşılığı yok. Bizim kodumuzdaki karşılığı L E D yak ve L E D söndür şeklindeydi. O halde ben bu codefined topic'ine L E D yak mesajı gönderiyorum. Codefined aslında yanması lazımdı L E D. Bir kontrol edelim. L E D yak on yedi numaralı G P I O high demiş. Şimdi şuradaki hata mesajına bakalım. Burada bir şey geri dönmüş.
Burada M Q T T ile on dokuzuncu satırda bir hata vermiş. Tabi şurada bakın tırnak. Şurada iki parametre gitmesi lazım diyor. Tırnağı buraya alıyoruz. Yine aynı şekilde burayı da temizleyip şuraya alıyoruz. İki parametre olacak diyor. Tekrar çalıştırdık. Yani buradan iki parametre geliyor diyor ama senin kodunda bir parametre var diyor. L E D yakı tekrar gönderiyoruz. Yine hata vermiş. on dokuzuncu satırda e, şunu tabi tırnak içerisinde yazmayacağız. Bunu da yanlış yaptık. Şunu da temizleyeceğiz. Böyle bir parametre yok. G P I O high low. Tekrar çalıştırdık. Gönderiyoruz. Bakın L E D'in de anlık olarak yandığını görüyoruz. Burada L E D yak e, topic olarak ve gelen payload mesajını gösteriyor. Gelen mesaj L E D yandı. Yani biz burada print de yazdırdık bu işlemi. Aynı şekilde G P I O pin de yandı. Bunu da değiştirip L E D söndürmek için de L E D söndür yazmamız gerekiyormuş. Buradaki koda göre, yani bunu da biz yazmıştık. Gönderelim. Bakın L E D söndür dedik. L E D söndü. Uzaktan bu şekilde e, pin kontrolünü yapabiliriz. Nerede olduğumuzun önemi yok. Yeter ki internet bağlantısı olsun diyebiliriz.